Efendim Hatay'da Saray Caddesi diye biliyoruz. Saray Caddesi diye biliyorlar. Hatay'ın insanların sıcakkanlı olduğunu ifade ediyoruz. Ne kadar sıcakkanlı olup olmadıklarını bakıyoruz duruma göre. Onlara öyle karar veriyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba. İlk şuradan başlayabiliriz bence.
Tamam, buradan mı başlayalım? Bakın, sıcakkanlı dedik ya. En sıcakkanlınız hangisi? Tamam. Tamam, gel bakalım. Sen alalım. En sıcakkanlıları bu arkadaşmış.
Hı hı.
Hoş geldiniz. İsim nedir?
Hadra.
Hadra.
Evet, Hadra.
Hadra çok değişik bir isim var.
Evet.
İsmin anlamı nedir?
Yeşil demek. Arapça kökenli bir isim aslında. Anlamı da yeşil demek.
Yani buna benzer isimler Hatay'da karşılaşmak mümkün mü?
Evet, mümkün.
Mümkün. Hadra.
Evet.
Hadra. Yanlış ifade etmiyorum diye soruyorum.
Evet.
Çok ilginç, güzel bir isim.
Teşekkür ederim.
Hadra, Hatay'ı bize anlatır mısın birkaç cümle? Hatay, insanlar neden gelsin, niye gelsin?
Çok evet. Künefesi meşhur buranın.
Tek tek. Bak sen soğukkanlısın.
Orukları.
O yüzden sen bekleyeceksin sıranı. Tamam mı?
Buranın oruğu çok güzel olur. Bizim hanımlarımız çok güzel yaparlar oruğu. Buranın künefesi meşhur. İnsanlar çok sıcakkanlı, çok yardımsever. Öyle yani. Ben öyle biliyorum.
Nasıl yardımseverlik yapıyorsunuz mesela?
Öncelikle sokak hayvanlarına yardım ediyoruz. Daha sonra
Sokak insanlarına yardım etmiyor musunuz yani?
Onlara da yardım ediyoruz da.
evet, onlara da yardım ediyoruz. Yani sonuçta iyilik bu. Karşımdaki insana iyilik yapmak zorundayım. O yüzden yani kendimden bahsediyorum şu an. Çoğunlukla insanlardan bahsetmiyorum o yüzden. Öyle yani. Bunlara geçelim isterseniz.
Evet. Sıradaki gelsin diyorsun.
Aynen.
Çok fazla sıcakkanlı. Hatay deyince bak böyle işte. Hadra konuştu, biz dinledik. Evet arkadaşım, seni de alalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Yükselece.
Yükselece. Yüksel ismi genelde erkeklerde olur ama babaannenden dolayı mı?
Babaannemden dolayı. Aynen.
Yani bir asırdır devam ediyor. Şimdi sıra temsil makamı sende.
Evet öyle. Benden sonra da gitmez herhalde.
Gitmez mi?
Yok.
Evet.
<laughs> Aynen.
Peki sen neler söylersin Yüksel Hatay'la ilgili?
Hatay güzel yer yani. Gelsinler bence. Herkes sıcakkanlı böyle hiç hor görme falan da yok. Var mı?
Yok.
Yok.
Hep hoşgörü.
Öyle. Aynen.
Hor görme garibi bak. Hor görme garibi.
Aynen. Öyle. Güzel bir yer. Gezilecek çok yer var.
Mesela birkaç nokta say desem Hatay'da gidilmesi gereken yer nedir?
Hıdır Bey, Çevlik.
İskenderun, Arsuz.
Aynen.
Harbiye falan.
Harbiye özellikle.
Bunlara gelsinler, gelsinler, yesin, içsin, gitsinler.
Evet. Bence de.
Evet.
Çok güzel.
Hatay'ın da sıcakkanlı insanlarını her gördüğüne sıcakkanlı diye sarılsınlar.
Evet.
Her insanla sohbet edebilirsiniz Hatay'da.
Efendim?
İletişime geçebilirsiniz, sohbet edebilirsiniz.
Aynen.
Yani o kadar.
Kimle?
Hatay'ın insanlarıyla çok samimiler. Öyle diyor.
Yabancılamazsınız kendinizi.
Evet.
Yabancı yerde gibi saymayız değil mi?
Evet.
Öyle.
Ben şu anda yabancı yerde miyim? Daha uygun yerde miyim? Karışık bir durumdayım yani. Hemen bir kızımız daha var.
Buradayım.
Bu fazla soğukkanlı olduğu için en sona bıraktık.
<laughs> Tabii çok öyleyimdir.
Hoş geldin.
Merhaba.
İsim nedir?
Nur.
Nur. Sen neden en sona kaldın? Yani en ilk sohbeti Hadra'ya verdin.
Bilmem diyeceğimi bilemedim o yüzden.
İçinden mi geldi? Mesela bu arada ne düşündün?
Bir şey düşünmedim.
Hayır, yani bir şey söyleme konusunda
Ha, söyledikleriniz hakkında.
Hatay'la ilgili ne söylersin? Sen ne söylersin?
Hatay'a neden gelmeli bir insan mesela? Yemekleri için gelmeli. Ben boğazına çok düşkün bir insanımdır. <laughs>
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Sadece... <laughs>
Şekil A'daki olduğu gibi. Çok yiyorsun bakıyorum da.
Evet, öyleyimdir.
Çok obezsin yani.
Hayır, ben formumu koruyorum sadece.
Ne yapmak lazım? Hem çok kalorili yemek tüketip hem nasıl geri böyle fit kalma imkanı?
Aileden gelen bir şey, genetik yani.
Genetik mi? Vallahi var ya, keşke bu genetiklik bizde de olsaymış. Bak şekle, bak şekle.
Biz spor yapıyoruz abicim. Hani böyle oturmuyoruz, o yüzden öyle.
Nasıl bir spor yapıyorsun?
Yani her türlü spor çalışıyoruz. Bacak, karın kası, el.
Hepsi var diyorsun.
Evet çalışıyoruz. Yani yiyoruz ama onları da korumayı biliyoruz yani fitiz o yüzden.
Evet.
Evet.
O zaman Hatay'dan bir el sallayalım. Yüksel Nur Hadra.
Aynen.
Evet, bu güzel, üç güzel insandan, üç sıcakkanlı insandan Hatay'dan selam yolladık. Çok teşekkür ediyoruz.